Hocam neden alimler az veya neden yok? Efendim toplumsal yönelişle alakalı bir şey bu. Şimdi bunu soran kardeşimize soralım. Evli mi, çocuğu var mı? Varsa kaç tane? Veya evli değil, işte bir ailenin mensubudur en azından. Kendi ailesinde ailesinin ilim adamı olması için yönlendirdiği birileri var mı? Herkes çocuğunu iyi okullar kazansın. Yani iyi okullardan kastedilen nedir? İşte tıp fakültesi, hukuk fakültesi. Yani paraya tahvil etme noktasında önde duran okullar. Parayı vuran okullar. Eskiden bazı meslekler kıymetliydi. O meslekleri tercih ederdi insanlar. Şimdi onların kıymeti kalmadı çünkü çok var o alanda insan. İnsanlar çocuklarını buralara gönderiyorlar. Kimse şöyle demiyor. Ya ben çocuğumu ailemizi irşad etmesi için, toplumu irşad etmesi için alim olsun diye şu mektebe gönderiyorum diyen kaç tane adam tanıyorsunuz? İnsanlar mecbur kaldıkları için ilahiyat fakültelerine gidiyorlar. Tıp fakültesi kazanamadıkları için. Sorun onlara, öncelik olarak ilahiyat fakültesine mi gitmek isterdiniz yoksa başka bir fakülteye mi gitmek isterdiniz? Onlar elbette başka bir fakülteye gitmek isterlerdi ama oraları kazanamadıkları için ilahiyat fakültelerine gittiler. Hasbelkader oradan mezun oldular ve ona göre bir hayat yolu seçtiler. Bu kardeşiniz İmam Hatip Okulu'ndayken kafasına koydu. Erzurum İslami İlimler Fakültesine gidecek. 6. sınıftan itibaren şekillendirdim bu düşüncemi. Cenab-ı Hak nasip etti. Birinci sıraya yazdım tercihte. Erzurum Atatürk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi. Akrabalarımız vardı. O zaman Kayseri'de 1977 yılı bu söylediğim Mimar Mühendislik Akademisi vardı. Yani o zaman fakülte değildi. Bana dediler ki eğer Erzurum'a gitmek istemezsen seni bu okula kaydettirelim dediler. Ön kayıtla alınıyordu. Tabii torpil falan da geçiyordu. Hayır dedim. Ben bu okula gideceğim. Bilinçli bir tercihle gittim o okula. Okulu bitirdim. Ticarete atıldım. İlimden hiç kopmadım. Sürekli okuyan, araştıran, merak eden birisi olarak yaşadım. Kendi çocuklarımdan bir tanesi şu anda İlahiyat Fakültesinde doktordur. Diğer çocuklarımı İmam Hatip Okulu'nda okuttum. Yani bizim tercihimiz ne? Çocuklarımız alim mi olsun istiyoruz yoksa ya işte onu olamamış madem buradan olsun bir şeyler mi diyoruz? Sebep bu. Niye alim yok? Ben çok alim falan değilim yani. Ben bir İslam toplumunda sıradan bir insanın bileceği kadar İslam biliyorum. Bu toplumda tabii insanlar İslam'la alakadar olmayıp, bilgi sahibi olmayınca bizim gibi adamlar yani koyunun olmadığı yerde keçiyi Abdurrahman Çelebi derlermiş. Hoca olmuş oluyoruz. O sebeple niçin alimler az veya neden yok sorusunun cevabını insanlar önce kendine sormalı. Her aile bir tane bu yola adam koymalı.
Devlet de bunu teşvik etmeli. Tabii devlet laik, demokratik devlet olunca ilahiyat fakülteleri de insanları müminleştirmek için değil başlangıç itibariyle aydın din adamı yetiştirmek için kurulmuş olunca ilk ilahiyat fakültesinin dersleri neler biliyor musunuz? Astronomi, fizik, kimya, matematik, coğrafya, haftada 2 saatte tefsir, hadis, fıkıh, akaid falan. Niçin? Aydın din adamı olsun diye. Müslümanlara çok iş düşüyor ama Müslümanlar hep bir şey olduğu zaman sağına soluna bakıyor. Camide çok dikkatimi çekerdi benim. Hoca efendi toplumun bir kötülüğünden bahsediyor değil mi? Kimse üstüne alınmaz. Hep sağına soluna bakar. Acaba kimi tarif ediyor diye. Ya bizi tarif ediyor, bizi.